Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size aloe vera yetiştirdim. Çok güzel oldu. Çoğaldı. Saksıda çoğalttım. Bahçeme diktim. Böyle bayağı bir çoğaldı. Şimdi kestim. Şöyle saksıma koydum. Birkaç gündür de duruyor. Şu ilk kestiğindeki sarı suyu bir çıkması lazımmış. Çok kolay, pratik bir kullanma şeklini buldum ben. Onu size de göstereyim istedim. Aloe vera hakkında ben de YouTube'dan gördüklerim, bazı yerlerden gördüklerim kadar bilgim. Ama çok kolay bir kullanış. Ben kullanıyorum. Çok da iyi geliyor, güzel geliyor. Ama bence önce bileğinizde deneyin. Şöyle dondurdum buzlukta. Üstüne de peçete koydum. Şuradan peçeteden şuradan tutuyorum. Şöyle uyguluyorum. Elinizde deneyin. Yüzünüze sürmeden alerji var mı yok mu biraz bekleyin. Ondan sonra yüzünüze sürün derim. Çok kolay, buzlu buzlu yüzüne sürmesi çok hoşuma gitti benim. Bana bir şey yapmadı. Ama alerjik düşünenler önce denesin öyle. Şimdi şu beğenmediğim yerlerini kesiyorum. De şöyle keseyim. Şöyle de kesiyorum. Çok pratik kullanması var. Şöyle şuradan da kestim biraz. Pet bardaklarıma içine alıyorum. Çok pratik kullanması var. Şöyle şöyle kaşığımla şöyle sıyırıyorum. Çok güzel. Yüzünüzü yumuşacık yapıyor. Bir de buzlu kullanınca sıkılaştırma özelliği. Bunu da kullanabilirim ama bir de ben birkaç defa yaktım kızartma yaparken, balık kızartırken elimi oraya direkt uyguladım. Buzlu buzlu sürdüm. Hiç iz koymadı. Özellikle yanıklarda çok güzel bir etkisi var. Bir fikir olur diye ben de paylaşmak istedim.
Direkt masanıza, mermerinize koymayın, iz yapıyor dediler. Ben de şöyle kesme tahtamda yapıyorum. Şöyle bir tarafından açıyorum. Şöyle kaşıkla. Çok güzel. Yüzüme yavaş yavaş masaj yapıyorum. Bu kadar yetsin. Birkaç tane koyuyorum. Benim kızlarım da kullanıyor. Herkesin kendine özel. Çıkarıp sürüp geri koyuyoruz. Ben devamını da yapacağım. Şöyle göstereyim. Bu da buzlu. Üstüne bir tane peçete koyacağım. Altını da ısıtıp çıkarıp uygulayıp geri koyacağım. Herkese kişiye özel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.